<laughs> Niye koyun keyif? Go go kınay. Nerede orospu çocuğu?
A F K, A F K git T B'ye git. T B'ye git.
Maybe F K.
İnşallah A F K'dır var ya, beleş amına koyayım. Ananı sikeyim. Vur bu çocuğu.
What is that trash music?
I don't I don't mind starting at uh, at a terrorist.
<laughs> Kanka sinirlendim amına koyayım.
Yeah, same. Hello guys.
Hadi ciddi hardcore oynayalım.
Hello guys.
Bu insan amına koyayım. <laughs> Amına kodumun çocuğu yattı yattı geldi vurdu ya. Piçin evladı.
Oh, bomb, bomb, bomb on me.
Korktum bir daha, bir anda önüme çıktı amına oğlu.
Right.
Hey, clear, I'm easy.
Vahmet. Yeni ananı siktim oğlum. Bak ya bak ya bak bak bak.
Bana H P.
Take city, please. City one.
<laughs> Amcık ya. Dedim ki lan pik deneyim. C Z ile pik atılmıyormuş kanka, onu anladım ya. Güzel pik atılmıyor, atılıyor da.
C Z niye aldın ki?
Yerden aldım. Keşke almasaydım.
Alma, yerden de alınır ya.
Tek atardım. Çöp silahı amına koyayım ya. Onu kullanan da orospu işler.
O yakın, yakından iyi ama.
Hmm. Ya pik atmayı denedim, olmadı amına koyayım. Headshot gitmedi. Şimdi bunlar yine ekodur büyük ihtimal. One house. Thank you man.
Fire dead. No problem.
<clears throat> Üf, Halil abiye bak be.
Belalı.
Geçiyor. Belalı dead amına koyayım.
H
Go go.
Go play.
Don't flash in.
No.
<laughs> Ben değilim. Short.
Two B, two B, two B, two B.
What?
Go city.
Nice free round.
Shut the fuck up.
Orospu çocuğu ne shot? Aynen kanka. Öyle artık orospu evladı.
Time.
Biri bana.
Ananı sikim korktum ya kanka.
Ulan o ikisi bana gelecek var ya, bir sprey basarım oraya.
Huh?
Al bunu, ananı sikerim senin ha. Sarı gavatı kim? Aynen. Hadi siktir al. Oğlum Eko izlesene A K'ye çektim değil mi? Tamam. Neyse hadi böyle adam düşürek. Thank you man. Thank you Molly. Orospu çocuğu kafasını siktim.
Hepsinin bir canı var.
Nice.
One H P'de.
O bana H P miydi?
Hı hı.
Very good man. Sonu.
Hayır lan, bizim birincinin bir yetmiş K D'si.
Onu demiyorum. Ben de diyorum benim K D'den bahsediyorum. Maçta kazanırız.
Hayır lan, ortalamasından bahsediyorum.
Biz şu an üçüncü maçı mı kazanacağız lan eğer bunu kazanırsak? Üf. Ay.
Sanki benim yüzümden aldı.
Orospu çocuk kaç tane headshot attın ya? Ananı sikeyim Ali. Kalk kalk. Üşütürsün.
Malı attı ya.
<laughs> Fark et.
Başına bak.
Time.
Koş B'ye koş.
Altına sıçtı amına koyayım.
Okay.
<laughs> Altına sıçtı. Bu çocuğu gel artık. Deadleyeceğim kanka, seyret.
Nice. Drop me A V P, please.
He amına kodum. Beleş A P. <laughs> Adam global moruk. Yok şimdi midi teklemem. Şimdi mid beni teklemiş değil mi?
Yes. Bir de yazabilsem.
Switch, Vlad, switch.
Halil kafandan geçmiyor lan. Onanı sikeyim Halil. Alak mı lan İzmarit'i? O da yine iyi oynuyor lan. Bir dahaki round. Yok kanka, bundan sonra ben çıkarım büyük ihtimal. Flip shot'a bak.
Switch, Vlad, switch.
Adam T B S'te yazı yazıyor amına koyayım. T B S'te yazı gel. Kanka sen buradan çıkıp çıkarsan hayatın hatasını yaparsın. Üf Halil abime bak.
Oh, what the fuck, weapons without ammo.
You fucking bloklama orospu evladı ya.
He's so low, he's so low. He, he left, he ran away. He ran away.
Behind, guys.
Maybe five H P.
Take one point.
Go. Anasını sikeyim, go. Go. Go play. Ananı götünden.
Are you sucking each other's dicks in this banana or what's wrong? Fucking go somewhere.
Ağzından çıkarttığım yarram konuş orospu evladı ya.
Shut your mouth, I'm eating popcorn, I'm enjoying these noobs.
Oh, no time bro. Ne?
<laughs> B A might go see though. <laughs>
Russian taktik.
Oo, Astra.
Guys, just go fast. What he's doing?
Astralis taktik.
Uh, this is a joke here.
Bu amc...
Go
I'm smoking behind the box.
Go go play.
Thank you. A V P, okay.
Ananızı götten ha.
Bitch, and you're fucking Azerbaijan, bitch.
No. I'm, I'm kidding.
<laughs> Azerbaycan. Ya ananızı sikerim sizin ha. You fucking challenger hey.
I listen.
Shut the fuck up. Boost player.
On your right, on your right. Okay, I'll drop you. Uh, what do you want, A V P?
Amına kodumun oğlum. Plan bombayı kurarak geçiyor, sikeceğim anasını ya. Biz bunlar sikeriz ya.
Oğlum T C T map'i sekiz bir öndeyiz.
Ya bir sus amına. O artı bir amına koyayım. Biz bunları sikeriz, sikeriz bunları biz.
Karşıdaki adam sıfır sıfır sekiz.
Yazık kafanıza.
There's, I think there's two or three B.
Lan bunlar mal amına koyayım ya. God falanlara. <laughs> Al amına koyayım Allah'ım. Abi bir tane daha var lan mid.
One long.
Oğlum her el vuruyorum, adamın keyfi de kaçıyordur ha.
One more long.
Safe.
One mid, mid.
Her el ölüyorsunuz, ananı sikerim sizin ha.
Mid still.
I am a snake.
Trim it, trim it, go B, go B, go B.
Bıçak atacağım, bekle.
Bu ne yapıyor oğlum? Bu ne yapıyor amına? Bir evin içinde ha.
To B, to B, to B, to B.
Koş koş B'ye koş amına koyayım. Bu adamlar B'de bize A'ya geliyor diye düşünüyordu. Geldi. Helal. Arkana bakıyorum, git.
To B, to B, to B, to B, to B.
Geldi geldi. <laughs> Seni kafanı sikeyim Ali. Da, videoda böyle yapıyorum.
Yok, ben biraz ciddi oynayacağım. Bunlar maçı çevireceklerini sanıyorlar.
Kanka ben de çok avans vermeyelim. Götü başı kalkar takımların. Ben onu da alırdım da. Benim salaklığım ya. Go play. Go play. Blue. Blue. Anasını siktim salağa. Go diyorum ya.
Tamam.
Go go.
Go away, blood.
Gel.
Amına kodumun salağa ya. Ananı sikeyim, deliği tutturamadım arkadaşlar. İnce. Uuu. Bam diye çatlıyormuşum Ali kafama.
Too long.
Okay.
Good one, good one, good one, good one, goody, goody, good. Hey yo, rich boy, check.
I play B.
Agrid Borşek.
Okay, now I need to fix my K D.
Da fark var. Oruç çocuğu benim pistol nerede? Ver şunu. Aha arkadaşlar geliyor üç yüzüncü ki. üç yüz geliyor arkadaşlar. Şimdi tek yiyeceğim değil mi? Oruç çocuklar ilk elden. Senin ben kafanı sikeyim. Korktum amına. Vay idiot.
Just run up with those things. Run.
Arkan yanına pikleyecek bak seni bıçaklayama. Abi senle dalga geçti Halil.
Ben şimdi göstereyim ona dalgayı.
Halil abi dalgayı çıkart abi.
Lan yanlış silah aldım ya. Bana atsana şu Beretta.
Siktir git, para mı kalıyor amcık bir dahaki rounda. Yapacak bir şey yok.
Ama şey aldım ya. Five seven aldım.
Oynarsın. Bu ne yapıyor burada amına?
Irlandzki kurwy zabij.
Don't idiot. Ben abi resmi aldım abi. Only'e çarp moruk. K D'ye bak lan benim ananı sikeyim.
Çok salladım ya. Dur.
Bence de kanka artık hani bu maçı da alalım da K D'miz yükselsin hem. Daha iyi olur. Flash. One, one more flash. Smoke.
Te, check um, up.
Flash.
On the right, orange on the right.
Kurwa, balamut.
Oh look. Banana.
You have the bomb, bled.
Second, second, second.
Abi skinin güzelliğine bak ya. Bunun şerefine bir headshot'ımız yok mu arkadaşlar? Varmış.
Hepsiydi ya.
Beleş mi yap? Gece gecemiz. <laughs> Oğlum benim kile bak ya. Oğlum yirmi altı kilim var. Orospu çocuğu on dokuz kile beni geçmiş. Arkadaşlar bu adillik midir ya? beş tane de edon var. Anasını sikerim böyle oyunun ha. Orospu çocuğu kaç tane bomba kurmuşsa artık. Ben bomba kırar kaçar. Bir de giderim can, zırh alırım. İnsan deseniz arkadaşlar niye zırh almıyorsunuz? Abi Tolu gibi illa diyelim orospu niye söylemiyorsunuz diye ama ayıp olur. on beş saniye bitti arkadaşlar, niye söylemiyorsunuz?
Arkadaşlarından.
<laughs> Arkadaşların amına koyayım. Hop bak şimdi bu hareket herkese söylenmez arkadaşlar. Bak gördün mü? Adam anlamadı dedi bu ne oluyor amına koyayım. Bak gördün mü? Takımıma silah kazandırdım.
Jump.
Dark dark.
Gördüm kanka, gördüm.
Yürü hayvan.
Bak ya.
Ruins.
At gibi koş orospu evladı. Vay vay vay. Ya bak sikeceğim ana. Ne yaptın Halil?
Adam iki kere peekledi bana. İkisinde de vuramadı. Ben onu iki kere vurdum. A P ile öldü.
Nasıl bir daşşahlı adamsın.
Adam A P ile peekledi, ben gitti.
Abi senin senin bak senin ananı siktim. Bak net, tamam mı? Bak net. Bak bak. You nice player guy. Gay amına kodumu gay ya. Halil anasının amına attın Halil.
One side, one uh, B, B, B. One B, one up.
Nice.
Up.
<laughs> Nasıl kaçtım ama.
Drop this.
One smoke ten H P.
One, one doors. Two doors.
Bom. Orospu çocuğu bomba burada amına koyayım. Bom bom. Please.
Vlad, behind.
City, please city, please city.
Vlad, Vlad.
Bak ölürsek ananı siktim oğlum senin. Ya siktir git, şans. Şans işi amına.
City.
F iki ver lan.
S. S kanka S. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik.
Evet arkadaşlar, üç maç üç bin.
üç var, üç win ve üçüncü de birinci ikinci.
Beleş.
Videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp beğenmeyi unutmayın.
otuz beş.
Bye bye.